Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz ve epeydir bunu söylemiyordum. Yanımda sevgili Ersin Yekin var ama özel hesabıyla gelmiş kanka. Bu bir yoksa spoiler mı?
Evet arkadaşlar.
Ban Yekin Bey.
Bir spoiler olabilir. Bir yorumlara yazın bakalım arkadaşlar ne olur.
Hadi bakayım.
<chuckles>
Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar PUBG...
Herkes şey diyormuş, ban yedin.
Ne?
<chuckles> Evet.
<laughs> Bu arada arkadaşlar şöyle bir durum da var. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu önümüzdeki 3-4 gün boyunca size var ya bütün VS'ler atacağım. Büyük ihtimalle Selim Bey'le de bir 1vs1 atacağız. Sonra toplanacağız. 1 vs 1 vs 1 vs 1 yapacağız. Selim Bey sana da 1 vs 1 atar mıyız? Dış ses şu an.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Ben yokum şu an.
<laughs> Bak burada.
<chuckles>
Montajda ekledim. O zaman Ersin'cim başlıyoruz kanka.
Başlayalım. Bir dayak atayım da dur Selim abiye de ekran vereyim.
Hadi bakayım. Arkadaşlar başlıyoruz.
İzlesin. <chuckles> Hadi.
Selim Bey VS'mizi yorumlayacak. Ben de ekranı açayım da dur arkadaşlar göreyim şuradan. Ha, tamam.
Tamam, ben şu an açıldı, ben de izliyorum.
Ghost Yekin. Tamam. Ghost Yekin.
Hı.
Hadi bakayım. O zaman arkadaşlar yapıştırdık geldik.
<chuckles>
Ersin hadi bakayım.
Ama ben şimdi bir gaza geldim. Selim abi beni izliyor. Kesin bir
Kazanan benle
Oo.
başarı.
vs atacak arkadaşlar. O kadar
Oo.
<chuckles>
kolay.
Oo, neler duyuyoruz kanka.
Hadi bakalım.
Bu arada şöyle olaya girelim. Hadi bakayım.
Hı.
Ersin. Arkadaşlar bayağıdır PUBG'de oynamıyordum bu arada. Bakalım ne olacak. Dayak yiyebiliriz. Kanka tavalayacağım seni Ersin.
Niye oynamıyorsun ya?
Ya bir proje var ondan sonra neyse şimdi Ersin.
Bir dakika.
Senin projeni burada şey yapmayayım. Hadi. <laughs>
Oo, kaymayı açıyorum o zaman.
Kanka aç aç.
Proje diyorsan.
Ne oluyor ya? Ses bir dakika. Okey. Hadi bakayım.
Bir dakika.
Ya bu Ersin neredesin ya?
Kanka.
Kanka.
Heh, tamam. Şey bir hassasiyet yaptım da.
Tamam.
Evet. Neredesin ya? Ya arkadaşlar pusmuş ama.
Kanka buradayım. Gel gel. Lan ama olmaz. Bu nereye kaçtı lan? Hain Yekin. Oğlum neredesin lan? Aa! Ay!
The blue team has scored for the first time!
Lan kanka abi bu ne ya? Pusucu.
<laughs>
<laughs> Kaçıyorum, can kalmadı. <laughs> Hadi bakayım.
Hile var, hile var, hile var, hile var, hile var.
Hile var. Hack var. Ay bir can.
Reloading!
Arkadaşlar. Bak bak nasıl tarıyor. Hain Yekin. Gel gel.
Gelsene ya. Arkadaşlar bu niye gelmiyor? Ayna fokus olmuş oyuna.
Kanka. Aa! Arkadaşlar canı bir. Lan benim de. Oo!
<chuckles>
Kanka.
Canım canın az olduğunu tamam.
Selim Bey canımı çok azalttı arkadaşlar. Bu arada şu an videoya güzel bir like atarsanız yan ekrana bakmayı keseceğim. Merdivenden geliyor.
Aa! Ya hain ya.
<laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Selim Bey yayını ben de izliyorum kanka, nasıl ama? Lan
Efsane. <chuckles>
Arkadaşlar yayın. Ben ekran verdim Selim abi.
<laughs> Heykel
Hı hı.
Adam izliyor ya.
Yekin.
Hile Polo.
Kanka dur göremiyorum. Nerede bu?
Hile yaptı ya.
Aa! Kanka. Öyle yok. Thompson Yekin.
Kanka ekran izleyip yenilirsen artık bilmiyorum.
Yok daha izlemiyorum kanka.
Ultra mega DNF olursun.
Ya şu an izlemiyorum kanki.
<chuckles>
İlk like'lar almak için de arkadaşlar. O yüzden sizler like attığınız için şu an bakmıyorum. Full gözüm burada.
Oo.
Ay o hangi silah ya?
Oy.
Ersin. Ulan niye çıktım Prefire'a?
Efendim. Kanka gel gel.
Ersin.
Gel gel gel.
DNF Yekin. Geliyorum. Sen de gel. Kanka kaçma.
Bir dayak var.
Kanka.
Tamam.
Kanka. Lan mermi bitti. Son 6 mermi. Son mermi. Öldürür.
<chuckles> Bir dakika.
Kanka. Efsane kapışma.
Ha.
Neredesin?
Tamam. Oyun ayarlarımda sorun vardı, düzelttim.
O ne lan? Nerede bu?
Ne?
Oğlum neredesin göremedim. Bismillah ne oluyor?
Ben görünmem. Görürüm.
Oğlum sen neredesin Ersin? Beni deli etme.
Ben ölümüm.
Base'deymiş arkadaşlar. Yan ekrana bakmamanın sonucunu görüyorsunuz.
Tamam. Hile aktif ediliyor.
<chuckles>
%99.9.
Kanka. Ersin Yekin.
Ya Apo bir hile açmadan.
Aha. Atla artık, neredesin? Atlıyor musun? Bekliyor musun? Aa! Bak. <laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Apo'ya dayak atayım mı şimdi?
Kanka.
Başlayayım mı dayak atmaya?
Hadi başla. Headshot'la başladım. Sonu kötü oldu. Lan bir can. Hayır.
Ay dönmedi ya.
<laughs> Dönmez kanka. Dönerse benimdir Ersin.
Sıkıştı.
Bu arada arkadaşlar güzel bir duyurum olacak. Yani birçoğunuz... Oğlum ben nereden mermi yiyorum aşağıdan? Ses nereden geliyor ya? Birçoğunuz zaten Ersin Yekin kanalını biliyorsunuz ama belki Ersin Yekin Gaming'i aranızda bilmeyenler vardır. O yüzden
Evet.
bilmeyenler bilmesin arkadaşlar. Beni vurdu. Şurada senin tanıtımını yapıyorum kanka ya.
<laughs>
Bu gülüş de oyun portal gülüşü, hatırlar mısınız?
<laughs> Şu an çok keyif alıyorum.
Aa Ersin. Kanka. Bak bu ses ne alaka buradan geliyor? Oyun bozuk ya.
Nerede?
<chuckles>
Aa!
Gel gel.
Şu an bahane üretiliyor.
Ya canım bir bıraktı. Hadi. Ersin hadi ya.
Canım az kanka, niye istedim? Ama birazdan dayak yiyeceğim, dur.
Reload'u bir saat olmuyor. Bak ses var ya solumdan. Oğlum ben bu kulaklığı yanlış mı taktım? Arkadaşlar bir dakika ya, kulaklığı ters takmışım. Lan hayır.
Oha!
Vallahi. Kulaklık Yekin.
Ya Selim abi adamı görüyor musun?
Abi böyle oldum. Kulaklığı nasıl ters takabiliyorum? Kulaklığı ters takarak öndeyim. Yani düşün Ersin. Düz taksam sen düşün.
İlk defa böyle bir şey duydum ha.
Kanka bahane ya, bahane ya.
Kanka senin için bu Selim Bey. Headshot Yekin.
Oo.
Arkadaşlar adam şov yapıyor.
Olur mu ya? Özlemişim PUBG'yi de. Neyse. Ersin başlıyor musun?
Ya bu ne saçma silah ama. M16 senin bey, senin sevdiğin silah ya.
Reloading!
<laughs> Bayılırım.
Selim abi onu mu seviyor harbiden?
Ne? <laughs> Ne?
Tabii tabii.
Aynen çok seviyor.
<chuckles> Bayılırım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hayır ya. Oha.
O!
Kaka lan 67 yemiş.
Kanka o kask sesini yemin ediyorum var ya 3 kilometre öteden duydum.
Kaçma. Ersin nereye çıkıyorsun Ersin? Üçlü atacağım gel. Üçlüyüz güçlüyüz.
Hop.
Ah! Ulan 54 kaçma.
Oha ya.
Abi heykelde pustu.
<chuckles> Abi şimdi peşini bırakmayacağım Apo'nun. Hain Apo.
O neymiş ya? DP2. Abi çok tehlikeli. Ya saçma ya.
Oha.
<chuckles> Gel gel buraya.
Kanka adam damage bile almadı ya.
Eyvallah.
Kanka ama M16. Abi.
<laughs>
<laughs>
Geliyorum lan gel.
Abi.
Oradan vuracağım seni. Gel. Ersin.
Apollo burada da mı DNF'sin?
Oho.
<chuckles>
Fitneye bak dikiz açmış. Lan kaçıyorum.
Yok yok.
Apollo bence Ersin mutlu olsun diye takılıyor öyle ya.
Öyle bir şey var gibi, evet.
Kanka.
Killing
<chuckles>
8 dedi kaçtı ya.
spree for the red team!
Buradan gelmeyeceğim, vazgeçtim arkadaşlar. Sevmedim onu.
Yok öyle takılmıyormuş kanka, anladım şu an.
<laughs> Kanka öyle takılsam güzel olurdu.
<laughs>
Geliyorum.
Neredesin Apo?
Kardeşim adam GTA oynuyor oynuyor eli soğudu ya.
Nerede olacağım ya? Ersin neredesin lan?
<chuckles> Abi Apo nereye kaçtı?
Apo bence haritanın hilesini buldu şu an.
Fitne. <laughs> Köpek balığıyla.
Adam
Aa!
Yo, kanka kırtladı.
MK nedir ya? Tıkladı kanka.
Kanka kırtladı.
Köpek balığı kırtladı kanka.
Kırtladı.
AVM yekin.
<chuckles>
Onları tek atman lazım ama kanka.
Oha lan.
Iskalarsan ölürsün ha.
Hayır.
Iskalarsan ölürsün kanka.
Uy.
Harbiden ya. Neyse.
Ne neyse oğlum.
Iskalarsan ölersin.
Oha.
Evet.
Evet. Aa vurdum headshot ya. Saymadı. Olur mu?
Ah be kanka. Yok canım gitti ya.
Kanka. Değil mi? Tamam.
Gitti canım da.
Lan otoyu almamış silah.
Reloading!
Hayır ya. Kanka bu yiğit sevmedim. Böyle o avantajda. <laughs> Ersin. Zıp zıp yekin. <laughs> Ersin buraya gel. Buraya gel. Lan nasıl?
Hayır.
Hı? Oo.
<laughs>
Bu fenaydı be Ersin be.
Dönüşte baktım da.
Kanka fenayız başa belayı.
<chuckles> Neredesin? Hain Apo.
Sen neredesin?
Tur bindiriyorum.
Hayır.
<chuckles>
<laughs>
Dur bindiriyorum.
Kanka AVM benim
Ay!
Oy.
silahım.
Ah be! Adam bana yetişti ya.
Ya sen bana
Haksız.
Apollo ne yapıyorsun?
yetişmişsin. Hala adam bana yetişti diyorsun ya.
Apollo ne yapıyorsun? No scope mu? Ay.
Hayır ya. <laughs>
Ay.
Dayak yedi.
Pompalı. Hayır.
Bu acıttı ya.
Kanka bu daha çok acıtır. Evet. Shift'te çünkü. Lan Ersin hayır. Tamam.
Hıh.
Lan vur artık şuna be. Lan hayır ya.
Team doesn't have a lot of time left.
Ya nefret ediyorum bu silahtan. Kanka.
Pompalı vs pompalı mıydı?
Hayır 1094 benimki.
Evet.
Ay çok kötüymüş.
Lan bu DBS. Bir dakika. Kaç kaç. Kanka harbi kaçmam <laughs> lazım bu arada. Lan.
A, bir canım kaldı.
Lan ben de vurdum ya.
Oğlum.
Kaç!
Kanka 1,5 dakika çabuk çabuk tava lazım hızlı. Rush.
Kanka bir canım kaldı diyor. Daha %90 canı var.
Nerede bu hain? Ama abi bu silah çok saçma ya.
Oha.
Dünyanın en saçma silahı.
Gel buraya gel gel gel. Gel çabuk tavaya geçmem lazım.
Tamam gel.
Geldim.
Neredesin Ersin?
Kanka adam arbalet atacak sana.
Kanka bu göstermiyor. Neredesin lan?
Sen neredesin ya?
Senin...
Ortadayım.
Ben de geldim ortaya. Aşağıda başlatmıştım.
A! Bak! Ah!
Oha.
Ersin. Hayır. Evet. Lan bu taramalı tabanca ne alaka ya?
<chuckles>
Öldüm. Ah! Lan hayır.
Killing spree for the red
Ay.
Kanka arbelet.
team.
Ay arbalet.
Tek atar mı?
Bence net tek atacak.
Abi tek atarsa gider bu arada. Hadi. Headshot. Lan oradan bakmak yasak. <laughs> Hayır. Lan vur artık. Hayır.
Oha.
Lan abi bu silah.
Oha.
Lanet silah ya. Sonunda ya.
Ay,
Lanet silah yemin ediyorum.
Ay.
Kanka.
vuracaktım ya.
Aa.
Uy.
Ersin buraya gel. Ersin. Ersin. Lan. Kaçma.
Hayır!
Kaçma.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Kaçma kanka.
Ah!
Kanka yetişti adam. Arbalet vs arbalet mi?
Şuraya yetmedi. Lan buraya gel Ersin çabuk. Kaçma.
Kill!
Hayır, canım gitti mi?
Ya hayır.
Oo.
Ah be!
16-14 ya. Ama var ya. Efsane.
Ah be Apollo be.
Arkadaşlar, Apo yine dayak yiyordu.
Ah be kanka. Ya şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Ersin Yekin Gaming yeni kanal.
<chuckles> Ha.
Duyurusunu yapmam için benim
Evet.
Hı.
mağlup olmam lazım. Centilmeni.
Aynen.
Ama sonda güzel şey yaptı, combo yaptı ya Apollo.
Evet.
Comeback.
Evet. Apo bayağı iyi.
Combo biraz oldu ama işte 1094 bizi bitirdi. Bu arada PUBG'yi özlemiştiniz. Böyle güzel VS'lerimiz gelecek. Hatta Selim Bey seni meydana davet ediyorum. Kanka.
Oyun Portal 20.000 abone şu an.
<laughs> Ya ne diyorsun?
<chuckles>
<chuckles> İçimiz dışımız reklam ya.
Ya bir dakika musun?
Ersin Yekin Gaming'e tur bindirdim.
Süper. Arkadaşlar bu arada video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayalım. Oyun Portal ve Ersin Yekin Gaming'de de videolarımız kaldığı yerden devam ediyor. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.